Merhaba EMotor ailesi. Bu videoda Türkiye'de satılan ve tam 100 kilometreye kadar menzil sunabilen 5 elektrikli bisikleti yakından inceleyeceğiz. Hem teknik özelliklerine bakacağız hem de kullanıcıların deneyimlerine kulak vereceğiz. Eğer siz de uzun menzilli bir elektrikli bisiklet arıyorsanız bu modeller tam size göre olabilir. Haydi başlayalım. İlk olarak VoltaVB7 ile başlıyoruz. Bu model şehir içi kullanım için oldukça ideal. 250 Watt gücünde bir motora sahip ve 48 volt 18.5 amperlik bataryasıyla 100 kilometreye kadar yol yapabiliyor. Tasarımı oldukça şık. Ön mekanik, arka hidrolik disk frenlerle donatılmış. Kullanıcılar özellikle konforundan ve uzun menzilinden memnun. Ayrıca üzerinde USB şarj girişi, LCD ekran ve alarm sistemi gibi detaylar da düşünülmüş. Kısacası şehir hayatında hem pratik hem de güvenli bir sürüş sunuyor. Sırada CarraroKifuka 27.5 var. Bu model biraz daha sportif bir bisiklet isteyenler için tasarlanmış. Özellikle arazi şartlarında güçlü performans göstermesiyle öne çıkıyor. Shimano Deore 11 vites sistemi, Schwalbe lastikler ve havalı ön amortisör sistemiyle zorlu yollarda bile konforlu bir sürüş sağlıyor. Kullanıcılar batarya ömrünün uzun olduğunu ve arazide bile zorlanmadan ilerlediğini söylüyor. Hem şehirde hem doğada kullanabileceğiniz güçlü bir model. Bir diğer model LoopCruiser26. Bu bisiklet kalın tekerlekleriyle dikkat çekiyor. Fat bike dediğimiz bu tarz hem görsel olarak güçlü duruyor hem de yol tutuş açısından avantaj sağlıyor. 250 Watt motoru ve 15 amperlik bataryasıyla 100 kilometreye yakın bir menzil sunuyor. LCD ekranı, amortisör sistemi ve sağlam gövdesiyle özellikle şehir içi kullanımlarda konfor sunuyor. Kullanıcılar tasarımını çok beğeniyor ve gören dönüp bir daha bakıyor diyor. Videoya devam etmeden önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyoruz. EMotor YouTube kanalı olarak her geçen gün büyümeye devam ediyoruz. Siz de elektrikli motosiklet, bisiklet, scooter ve moped modelleri hakkında en güncel bilgilere ulaşmak istiyorsanız kanalımızı takipte kalın. Şimdi biraz daha trekking tarzı bir modele geçiyoruz. Riverside520E Trekking. Bu model hem şehir içi ulaşım hem de uzun turlar için tasarlanmış. 250 Watt motoru ve 13 amperlik bataryasıyla 100 kilometreye kadar menzil sağlıyor. Entegre bataryası bisikletin şıklığını artırıyor. Üzerinde tork sensörü de bulunuyor. Bu da sürüş deneyimini daha akıcı ve doğal hale getiriyor. Kullanıcılar özellikle uzun yolda sunduğu konfordan oldukça memnun. Ve son olarak GeotechAura 28 modeli var. Bu bisiklet şehir içi kullanım için çok şık bir alternatif. Orta motorlu yapısıyla dengeli bir sürüş sağlıyor. 250 wattlık Ananda motoruyla ve 13 amperlik bataryasıyla 100 km menzile ulaşabiliyor. Kullanıcılar hem görünümünü hem de sessiz ve pürüzsüz sürüşünü övüyorlar. Günlük ulaşımda rahatlık arayanlar için çok uygun bir model. Evet, bu videoda sizlere Türkiye'de satılan ve 100 km menzil sunan 5 elektrikli bisikleti tanıttım. Her biri kendi tarzında farklı avantajlar sunuyor. İster şehir içinde rahatça dolaşmak isteyin, ister doğada uzun turlar planlayın, bu modellerden biri mutlaka size hitap edecektir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.